Engelsiz Mersin için engelsiz birçok projeyi hayata geçiren Büyükşehir personeline işaret dili eğitimi veriyor. Engelleri birlikte kaldırıyoruz.
Ya da İzmir. Senin memleketin, memleket demek. Memleket. Nasılsın? İyi misin? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Anladım, anlamadım, anladım, anlamadım. Tebrik ederim. Görüşürüz. Hoşça kal. O nerede yaşar? O,
O nerede?
Yaşar. Aynı anlama geliyor ama yaşamak. Şu yaşamak. O teşekkür ederim. Nerede yaşar? İşaret dili benim ana dilim, kodayım.
Anne ve babam işitme engelli olduğu için bu dil benim ana dilim. Bugün burada olma sebebimiz Mersin Büyükşehir Belediyesi Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Dairesi Başkanlığı ve İnsan Kaynakları Eğitim Dairesi Başkanlığı'nın birlikte yürüttüğü bir proje var. iki bin yirmi iki yılı Hizmet İçi Eğitim Planı kapsamında yer alan İşaret Dili Öğreniyorum konulu eğitimimizle işitme engelli bireylerin toplumda iletişim olanaklarını artırabilmek, işaret dilini bilenlerin sayısının artırılmasını sağlamak ve çalışanlarımızın işitme engelli vatandaşlarımızla iletişim kurabilmesi, onların taleplerine cevap verebilmesini amaçlıyoruz. İşaret Dili Öğreniyorum eğitimi bir yıl boyunca haftada bir gün iki saat şeklinde vatandaşlarımızla birebir iletişim halinde olan personellerimizle, ya bunlar başta olmak üzere yaklaşık otuz kişiyle birlikte sürdürüyoruz. Amacımız işitme engelli bireylerin farkında olunmasını sağlamak ve onların hayatlarını kolaylaştırabilmek.
Ee, Bu kursa katılmamızın nedeni velilerimiz veya öğrencilerimizden işaret diliyle bizden destek almak isteyenler olursa onları herhangi bir eksiklik e, hissettirmeden e, yardımcı olabilmek amacıyla e, yaklaşık bir yıl sürecek bir eğitim sürecine girdik. Umarım sonucunda vatandaşımız için faydalı olabiliriz. Zaten iletişim kurmanın temelinde onları anlayabilmek, onlara yardımcı olabilmek yatıyor. Hiçbir şekilde bunun bir dezavantaj olmaması, her türlü mağduriyeti önlemek adına kesinlikle devam ediyoruz ve hizmet sunmaya devam edeceğiz.
Öğretmenlik hayatımda hem engeller dersimiz olmuştu ve engeller dersinde beden eğitimi öğretmeni olduğumuz için bedensel olarak kendimizi ifade ediyorduk ama öğrencilerimize onları sevdiğimizi bile söyleyemiyorduk. Aynı zamanda çalışma hayatımda da engelli bir öğrencimiz vardı ve onunla birlikte konuşamamak, onunla iletişim kuramamak, sadece beden eğitimi anlamında iletişim kurup onlarla duygusal anlamda iletişim kuramamak beni çok üzmüştü. Bugün burada olmaktan çok mutluyum.